Bugün sizlerle hayatımın en güzel anlarından, en sürprizli anlarından, en güzel serüvene bir yolculuğa başlarken ki ilk anı paylaşacağım. Yaklaşık 10-15 gündür ruh halimde, vücudumda, hatta yeme içme isteğimde bile farklılıklar olduğunu fark ediyorum. Örneğin İzmirli olanlar ya da buraya gelenler bilir. İzmir söğüş her zaman yemeği tercih ettiğim bir şey olmasa da kokoreç de aynı şekilde sakatat türünde ne varsa benim aklıma gelir oluyor. Ama bunu bir yere bağlayamıyorum elbette ki. Aşırı yorgunluk var üzerimde. Saframda taş olduğu için bunu da ona bağlıyorum. Ama bir yere başka bir yere de sonucu getiremiyorum. Bu arada 20 aylık bir bebeğim var. Emiros evimizin ilk göz ağrısı, neşesi, her şeyi ama bir yandan onun kardeşi olmasını da eşimle beraber düşünüyoruz ve bunu yapabilmek için ilk çocuğumuza da biz tedaviyle ulaştığımız için tedavisiz olma ihtimali hiçbir şekilde aklımıza zaten gelmiyor bile. Bu yüzden daha önce gittiğimiz doğum doktorumuz, gittiğimiz hastanemiz, bunları arayıp kardeş için ne yapabilirizlerin düşüncesini paylaşıyoruz. Bize dönüş yapacakları bir tarihteyiz ama 2 aydır, 3 aydır neredeyse dönüş yapılacağı halde çok sistemli çalışan yerler olmalarına rağmen hiçbir şekilde biz bir iletişim kuramadık kendileriyle. Aynı zamanda bu geçen 3 aylık süre içerisinde benim diş tedavimle ilgili bir röntgen çekilmesi lazım. Çocukluktan beri hekimim olan diş hekimim de 10-15 gündür bana ulaşamıyor. Ulaşsa da telefonumun çekmediğini düşündüğü yerlerde olduğumu söylüyor. Velhasıl kelam ne röntgen çekebiliyorum ne tedaviyle ilgili doktorlarımıza ulaşabiliyoruz. Öyle bir beklemedeyiz. Bu arada biz eşimin işinden dolayı seyahatlerimizi yapıyoruz. Denizli'ye, İstanbul'a, Bursa'ya birkaç yere daha gitmiş durumdayız ama bu farklılıkları da fark ediyoruz. Ben ilk hamileliğimde de yolda giderken trafikteki gürültüler, yandan gelen araçlar beni daha fazla ürkmeye başlamıştı. Bunları da yaşıyorum beraberinde ama hani tedavisiz olma ihtimalini düşünmediğim için acaba mı desem de hiçbir zaman hani evet ben hamileyim, ikinci çocuğumuz olacak sevinciyle de yaklaşamıyorum olaya. Bir sorun vardı düşüncesiyle bir doktora gideceğim için hani bir hamilelik testi yapıp bir sorun mu var diye gitmeyi düşündüğüm için de test almam gerektiğini düşünüyorum. Bu niyetle test almak üzere eczaneye doğru gidiyorum. Aldığım testte bazı eczanelerde erken gebelik ve normal gebelik testleri olarak ikiye ayrılıyor. Erken gebelik testini aldım.
Eve geldim. Testi aldım. Sabahleyin yapmak daha uygun. Sabahleyin ilk uyandığınızda yapmak daha uygun olduğu için bu zaten aldığınız ürünün üzerinde de yazıyor. Sabahı bekledim. Aldığım testten hiç kimsenin haberi yok. Çünkü bir beklentiyle yapmıyorum açıkçası. Ama doktora gittiğinizde hani bir gebelik testi yaptınız mı diye sorulduğunda da yok yapmadım dememek için almam gerektiğini düşündüm. Sabah ben testi yaptım. Yaptıktan sonra kapağını kapatıp onu bir kenara koydum. Bir süre beklenmesi gerektiği için. Çünkü Emir Uras çok uyumayan bir bebek ve durmayan bir bebek. Sürekli zaten dip dibeyiz kendisiyle. Bütün faaliyetlerimizi şimdi geçtiği gibi beraber yapıyoruz. O yüzden tuvalete girdiğimde de hemen kapıyı zorlayıp geldiği için aç aç yapıyor bana. Ben onu bıraktım. Aradan bir 10 dakika kadar bir zaman geçti. Geri döndüm. Makinenin üstündeki ahşap bir boyama kutumuz var. Onun çekmecesine koymuştum. Aldım. Baktığım gibi orada bir çizgi gördüm. İnanamadım, kapatıp geri koydum avucumla iterek. Çıktım ama aklım da orada böyle bir şey olamaz diyorum kendi kendime ki onların zaten yanılma ve hata payı da var. Tekrar geri girdim. Tekrar bakıyorum. Tekrar aynı şey. Gittikçe de koyulaşıyor ikinci çizgi. Ben bunu 5-6 kere yaptım zannediyorum. Eşikten iniyorum. Kapıyı kapatıp tekrar gidiyorum. Geri koyuyorum. Bakıyorum iki çizgi. Sonra üçüncüden dördüncüden sonra artık gülerek bakmaya başladım. Yani içimdeki duygu, karmaşık duygu sevince dönerek bakmaya başladım. Bakıyorum, gülüyorum, geri yok değildir deyip itiyorum. Olmuyor. Tekrar açıyorum, tekrar alıyorum, kapatıyorum. 6-7 derken bu böyle bir devam etti. Sonra gün içinde banyoya girdiğimde her böyle işte makyaj yapacaksam, elimi yıkayacaksam, Emrah'ın elini yıkayacaksam her fırsatta açıp tekrar bakıp onu oraya geri bıraktım. Sonra öğlen sonrası zannediyorum eşim gelecekti. Çünkü öyle bir farklı bir duygu, öyle bir güzel bir duygu ki zaten hani yaşadığınız bir mutluluğu çok içinizde tutamazsınız ya ve paylaştıkça çoğalır, güzelleşir ya. Benim gibi bilmek onun da hakkı diye söylemek istedim hemen ama ben doğruluğuna çok da hani kendimi de ikna etmiş değilim aslında. Evet çift çizgiyi görüyorum ama yok diyorum değildir. O yüzden ona da söylerken söyleyeyim mi söylemeyeyim mi tereddütleri arasında da kaldım ama bir sonraki günü bile bekleyemedim. Geldiğinde kahve içecektik. Daha doğrusu kahveyi içecektik ama ben de heyecandan kahvenin önüne gelmeden önce elime bir kayıt cihazı geçtim karşısına. Sana dedim bir şey söylemem gerekiyor Onur. Onur'un suratı bin bir şekle girdi böyle. Ne o da neye uğradığını şaşırdı. Çünkü öyle geniş bir cümle ki bu, ardından iyi bir şey de kötü bir şey de çıkabilir ama onun da benim gibi beklediği bir şey olmadığı için beklemiyor aslında ama nasıl olduysa ilk 3 dakika bu karmaşık yüz ifadeleri bir değişti. Hayır olamaz, inanmıyorum yaptı. O benden hızlı bir şey yok. Ya dedim bir dakika ben bir şey demedim, bak her şey olabilir diyorum ama inanmıyorum inanmıyorum yaptı. Ben sonra testi çıkarıp gösterdim. Hani dedim olmasa da bu anı bir kere bir yaşayalım. Çift çizgi görmüşüz, onu bir harcamayalım, boşa gitmesin bu güzel görüntü.
Sonra tabii biz sarıldık. Görüntü zaten evin içinde dönmeye başladı. Bunu hadi dedik bir kahveyle kutlayalım. Şu an arkada sesi gelen bizim minnoşumuz da kahve mi yaparak bize eşlik etti. Ve o anı kahve muhabbetiyle biz taçlandırdık. Sonrasında da bunun artık doğru olup olmadığını ya da doğru değilse hekime zaten gitmeyi düşündüğümüz için kist olabilir, başka bir problem olabilir, normal çünkü dönemi de geçirdiğimiz için gidip bir hekime de görünmemiz gerekiyor. Bunun hazırlıklarına düştük. Hemen bir doktor arayışına girdik. Gideceğimiz hekimler, doktorlar elbette ki hepsi mesleğinin ehli, herkes işini iyi biliyor ama kendinize sıcak, daha yakın hissettiğiniz insanlara gittiğinizde daha rahat ifade ediyorsunuz. En azından durum bende böyle gelişiyor. Hemen randevumuzu aldık. Gittik, şeker bir hekimle karşılaştık. Emiras'ı da o an hızlı bir şekilde çıktığımızdan bırakamadık anneannemize ya da babaannemize. Onlar baba oğul dışarıda beklerken ben hekimin yanındayım. Anlatıyorum durumu. İşte bir tahlil yapılacak, bakılacak. Ben dedim ki hani böyle bir şey var. Bir yandan da Emiras'ın olduğu dönemi anlatıyoruz, konuşuyoruz. Bir sorununuz mu vardı falan diye sordu. Biz de bir sorun bilmeden birden o tedavi sürecinin içinde bulmuştuk kendimizi. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Sorunumuzun olup olmadığını da bilmiyoruz ama birden tedavinin içinde bulmuştuk kendimizi. Neyse biraz orada tetkikler şunlar bunlar derken ultrasonla bakalım isterseniz dendi. Tabii henüz çok erken olduğu için normal ultrasonla zaten görülemiyor bebeğin kesesi. Direkt biz iç odaya geçince önce aa kesenin yeri çok güzel. Ben böyle tabii şoktayım. Ultrasonda gördüm küçük bir kese var. Şöyle kenarı çekilmiş çok minik atan bir kalp görüyorum orada. Onu gördükten sonra zaten hani artık o ihtimaller vardı, şuydu buydu bir problem vardı. Her şey aklımdan çıktı gitti benim. Birden ses açıldı. Duyduğum dünyanın en güzel notalarından oluşmuş bir müzik gibiydi adeta. O kadar güzel bir kalp atışıydı ki dinlediğim, anlatamam. Her şeyi bana unutturan dakikalardı onlar. 5 hafta 3 günlük ve biz onunla tanıştık. Hayatımın en güzel sürpriziydi. Tek odaklandığım o güzel senfoni, o güzel eser, o ritmik kalp atışları ve küçücük bir noktaydı. Tıpkı Emiras'ın duyduğum zaman yaşadığım heyecanıyla eşdeğer. Sonrasında doktordan ultrason görüntüsünü aldık. Elimde yine muhteşem bir tabloyla odadan dışarıya çıktım. Dışarıda eşim ne olduğunu öğrenmek üzere beni bekliyordu zaten. Çünkü dedim ya hani net bir şey zaten beklemiyorsunuz. Öyle güzel bir mucize ki olan şey. Yine de değildir düşünüyorsunuz. Çünkü zaten böyle her zaman sıradan bir şekilde yakaladığınız ve olan bir şey değil. Çıktık dışarıya. Sabırla eşim gözümün içine bakıyor. Gel diyorum, anlatacağım birazdan. Çünkü bir yandan çok hareketli olduğu için Emiras'ı kontrol etmemiz lazım. Zaten odaya daldı geldi yanıma. <laughs> Şu anda da durmadı ki biz hep böyleyiz zaten. Çak merhaba. Merhaba Emiras. Merhaba. Göz göze geldik, bakıştık. Biraz ilerledik. Üst kata çıkmak üzere yol aldığımızda ben o muhteşem fotoğrafı Onur'a gösterdim. Gözlerinin içi ışıl ışıl parladı. Gözlerinden yaşlar aktı mutluluktan. Biz birbirimize sımsıkı sarıldık.
Ve bu güzel anı sarılarak, katlayarak, üçümüz birden sımsıkı sarılarak yaşadık. Böyle yani doyumsuz bir mutluluk ve o an o kalp atışının sesi, görüntüsü, elbette ki hani varlığının olduğunu bilmek çok güzel ama kalp atışını duyduğum an her şey ama her şey değişti.